3 kanal. 3 kanal. İzlediğim, şu aralar en çok izlediğim ve karşıma çıktığında böyle dayanamayıp izlediğim 3 kanaldan bahsedeceğim size. İlkiyle başlayalım. İlki exurb1a ismi. Bu kanalın videolarının konu paleti çok geniş. Hani ne olduğu belli değil, böyle bir sürü konu hakkında videolar hazırlayabiliyor. Zaten belli bir konusu da yok. Hani uzay, sonsuzluk, insan, mutluluk, mutsuzluk, insanın böyle belli hisleri ile ilgili ana temalı videolar yapıyor. Genelde böyle bir ufuk açıcı bir yönü var ama videolarının. Konularla resmen dalga geçiyor. Böyle komik yanlarını ortaya koyduğu yerler de var. Görselleri kullanışı falan çok iyi. Bayağı yerde kahkaha attığımı biliyorum. Yani böyle resmen <laughs> durdurup hani bayağı gülüyordum. Sonra devam ettiriyordum. Hem kafanızı boşaltmak için izleyebileceğiniz bir kanal. Aynı zamanda da kafanızı karıştıracak bir kanal. Yani ben şimdi ne izledim falan olabilirsiniz bazı videolardan sonra. Sonuna kadar böyle troll. Çok zaten anlatıcının böyle ses tonu, işte anlatışı, kullandığı böyle kelimeler, cümleler falan da öyle. Ama aynı zamanda da o kadar derin ve sorgulatıcı ki yani sonuç olarak bir tane videosunu izlediğinizde sonuç olarak aklınıza böyle sorgulatıcı, aynı zamanda bazı yerlerde bilgilendiğiniz bir video kalmış oluyor aklınızda ve zevk alıyorum yani boş vaktimin güzel geçtiğini hissettiğim kanallardan birisi. İkinci kanal ise Klasikokur. Klasikokur deyince benim aklıma böyle rahatlatıcı bir kanal geliyor. Yani izlerken rahatladığım, ne zaman olursa videosu karşıma çıksa izlemek isteyeceğim bir kanal. Kitap alışverişleri olsun, kitap önerileri olsun, yani işte yazarların hayatları falan olsun, ne yüklerse genelde izlediğim bir kanal kendisi. Çoğu videosunu izliyorum yani. Kitapları böyle rahatça sunuşu hoşuma gidiyor. Kendinden emin, böyle oturaklı. Zaten sunuş tarzı da böyle belli bir seviyesi olan bir kadın. O yönleri hoşuma gidiyor. Ve okuduğu kitapların türü hani genel olarak böyle edebiyat okuması, roman okuması beni geliştirdiğini düşünüyorum. Ve edebiyata falan daha fazla girmek istediğim için bu kanal benim hoşuma gidiyor. Zaten isminden de anlaşılacağı üzere klasikokur. O yüzden böyle klasik kitap önerilerine falan değer veriyorum. Her ne kadar tüm önerdiklerini sevmesem de şu an 3-4 tane kitabı onun önerisiyle aldım ve 2 tanesini falan sevmedim. Ama tabii bu aramızdaki yaş farkından kaynaklanabilir, görüşlerimizden kaynaklanabilir, her şey olabilir. Tabii ki zaten kitap önermek çok zor bir iş. Değerlendirmelerine güveniyorum. Almasam bile böyle farklı kitaplar görmüş oluyorum, isimlerini duymuş oluyorum ve ondan sonra böyle daha çok aklıma yatan birkaç düşünce oldu o söyledikten sonra, onu izledikten sonra videosunu. Şey diyor mesela, bir kitabı sevmediyseniz ve o anda okuyamıyorsanız fakat aynı zamanda da çok değerli ve güzel bir kitap olduğunun da farkındaysanız o anda bırakın, zamanı değildir. Sonra devam, yani sonraki bir zamanda hayatınızın ilerleyen bir döneminde tekrar okumayı deneyin diyor. Ve bunu ben yaşadım. Bunu ben Suç ve Ceza ile yaşadım. Geçen sene 2019'un sonlarına doğru 1/3'ünü okudum ve bıraktım. Çünkü okuyamıyordum yani, bildiğiniz böyle kalmıştı. Çok çok sıkıcı geliyordu benim için. Şu anda hala düşününce Suç ve Ceza'yı sıkıcı olduğu aklıma geliyor ve hala okumak istemiyorum. Ama ileriki bir zamanda okuyacağım kesinlikle. Çünkü Suç ve Ceza yani iyi bir kitap olduğu belli. Dünya klasiklerinde en üst sıralarda olan bir kitap. Herkesin sevdiği bir kitap. Ben niye sevmedim? Ben niye sıkıldım? Ama işte bunun sebebi o olabilir. Mesela bu fikrini sevmiştim. Üçüncü ve son kanalımız ise Diamond. Diamond konuyu oraya buraya çekmeden net ve açık bir şekilde düşüncelerini bana aktarabiliyor. Ya da en azından benim onun videoları hakkındaki yorumum bu olacak. Çünkü hangi videosunu izlesem ondan bir şekilde faydalandım. Birlikte izlediğim birkaç kişi oldu. Hani onun videosunu izlerken böyle yanıma gelip benimle birlikte dinleyen ve sesinin monoton olduğunu, sıkıcı olduğunu falan söylediler. Bilmiyorum, ben öyle düşünmüyorum. Benim için öyle değil, sıkıcı değil. Gayet zevk alarak dinliyorum. Güzel. Hatta böyle yemek hazırlarken, yemek yaparken falan arkada podcast gibi dinlediğim de oluyor. Hani arkada açık durup sesini duyuyorum sadece. Çünkü bazı videolarını böyle sürekli izlemeniz gerekmiyor. Sadece sesini duymanız yeterli. Sohbet tarzında videoları çoğunlukta. Genelde zaten 1 saat, 2 saat hani uzun süreli videoları var. O yüzden podcast gibi de dinleyebilirsiniz. İlk başta din ve inanç hakkındaki videolarıyla tanıdım onu. Keşfettim. Keşfetmem de zaten bu karantina döneminin başlarına falan geliyor. Yaklaşık 70 bin abonesi falan vardı. Şu an bayağı gelişti. 100 bin küsürdü en son baktığımda. Hani yüklediği videoları böyle heyecanla izliyorum. O anda izlemesem bile sonradan tekrar karşıma çıkıyor. İşte bir hafta sonra izliyorum, 2 hafta sonra izliyorum. Çünkü uzun videolar böyle işte boş kaldığımda arka planda falan da dinlediğim oluyor. Söylediğim gibi din ve inanç videolarıyla onu keşfettim. Fakat sonrasında çok farklı konuda videoları olduğunu da gördüm. Felsefe konusunda videoları var mesela. Kuantum fiziğini <laughs> anlattığı videosu var. Tarih konusunda videoları var. Böyle üstü kapalı konuları açıkladığı, kaynaklarıyla birlikte açıkladığı videoları var. Sonra kitap önerileri videosu var. Dediğim gibi ben daha çok böyle fantastik falan okuduğum için kendimi geliştirmek istiyorum bu konuda ve onun çok güzel tarih konusunda önerdiği kitaplar var. Bu konuda da bayağı bilgili zaten anladığım kadarıyla. Yani kitap önerileri falan o yönde. Hep böyle kaynaklarıyla anlatmaya çalışıyor. Sunumu falan da o yönde. Ayrıca yorum kitlesini çok seviyorum Diamond Tema'nın. Çünkü genellikle böyle hani seviyesi yüksek olan kişiler biraz daha ve böyle belli bir düşünceye sahip kişiler. Efe Aydal'ın mesela yorum kitlesi de öyle. İzleyici kitlesi falan. Böyle hoşuma gidiyor. Böyle yorumları falan okuyup güldüğüm zamanlar oluyor. Videolarını izlemeye devam edeceğim bir kanal. Evet, sonuç olarak bu videoda 3 tane kanal önerdim. Bunların birincisi exurb1a, ikincisi Klasikokur, üçüncüsü de Diamond Tema. İlgi alanlarımız farklı olabilir fakat seveceğinizi düşünüyorum. Bir bakın. Sevmezseniz dünyanın sonu değil. Bakmayın. <laughs> Sonra çıkarsınız. Evet, izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.